Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere fırın kullanmadan, kek hazırlamadan, kedi dili ve bisküvi kullanmadan kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz pasta tarifim var. Sizleri bekletmeden hemen yapımına geçmek istiyorum. Öncelikle pastacı kremasını hazırlıyoruz. Bunun için tenceremin içerisine üç yemek kaşığı dolusu nişasta, üç yemek kaşığı dolusu un, bir çay bardağı şekerimi alıyorum. Kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ben sade pastacı kreması hazırladım. İsterseniz kakaolu da hazırlayabilirsiniz. İçerisine üç su bardağı sütümü ekliyorum. bir adet yumurta sarımı ekliyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar iyice karıştırıyorum. Daha sonra ocağıma alıyorum. Ocağımda kaynayıp koyulaşana kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kesinlikle karıştırmayı bırakmıyoruz. Eğer karıştırmayı bırakırsanız dibini tutar. Bu koyuluğa geldikten sonra ocağımdan alıyorum. Kıvam bu şekilde. Üzerini bir poşet yardımıyla kapatıyorum ve kremamı iyice soğumaya bırakıyorum. Tamamen soğuması gerekiyor. İçerisine krem şanti ekleyeceğiz. Kremam soğurken ben de hamurumu hazırlıyorum. Bunun için karıştırma kabımın içerisine üç adet yumurta ve bir çay bardağı şekerimi alıp beyazlaşıp köpürene kadar iyice çırpıyorum. Bu arada kremaya koyduğum yumurta sarısının akını hamurum için kullandım. iki tane yumurta, bir tane yumurta akı kullanmış oldum. Şekerimi ve yumurtalarımı güzel bir şekilde çırptım. İçerisindeki şekerler eridikten sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ve iki buçuk su bardağı sütümü ekliyorum. Bir miktar daha çırpıyorum. Diğer malzemelerimi ekliyorum. iki yemek kaşığı dolusu kakao, bir paket şekerli vanilya, iki buçuk su bardağı unumu ekliyorum. iki buçuk su bardağından biraz fazla kullandım. Kıvamını sizler ayarlayabilirsiniz. Unun kalitesine göre de değişiklik olabiliyor. Yavaş yavaş ekleyerek kıvamını ayarlarsanız iyi olur arkadaşlar. Çırpıcımın en kısık ayarında yumurtamın havasını kaçırmadan çırpıyorum. Gördüğünüz gibi krep hamurumun kıvamı bu şekilde. Kreplerimi pişirmeye geçiyorum. İlk pişirmeden önce bir miktar sıvı yağ döküp her yerine güzelce yağlıyorum. Yağ biraz fazla geldiği için peçeteyle sileceğim arkadaşlar. Peçeteyle fazlasını aldım. Tavamın iyice ısınmasını bekliyorum. İyice ısındıktan sonra bir kepçe krep hamurumdan döküp her yerine güzelce yayıyorum.
Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde pişiyor. Üzerinin hamurluğu gidip piştikten sonra ters çeviriyorum. Diğer kısmını çok fazla tutmuyoruz. Hemen bir iki saniye tutup daha sonra ocağımızdan alıyoruz. Tekrar göstermek istiyorum. Fırçamın yağlıydı zaten fırçam. Onunla tavamı yağladım. Krep hamurumdan bir kepçe döktüm. Üzerinin hamurlu gittikten sonra ters çeviriyorum. bir iki saniye tutuyorum ve ocağımdan alıyorum. Çok fazla pişirmemeniz gerekiyor. Eğer çok fazla pişirirseniz kuru olur arkadaşlar. Yine aynı şekilde bir kepçe hamurumdan döktüm. Ters çeviriyorum. bir iki saniye tutuyorum ve ocağımdan alıyorum. Krep hamurlarımı bu şekilde bitene kadar devam ediyorum. Toplamda on dört adet krep hamuru çıkıyor. Fazla da çıkabilir veya az da çıkabilir. Tamamını kullanacağız zaten. Krep hamurlarımın tamamını hazırladım, pişirdim. Ve bir kenara alıyorum, soğumasını bekliyorum. Böyle ayrı ayrı koyarsanız daha kolay soğuyor. Büyüyüp küçülebilen yuvarlak kalıbım vardı arkadaşlar. Kalıbımı krep hamuruma göre ayarladım. Kenar kısımlarının kuru olan yerlerini kesiyorum. İsterseniz bir tabak da koyabilirsiniz. Fark etmez. Sadece kenar kısımlarının kuruluğunu almak için bu işlemi yapıyoruz. Ama bütün kreplerimizi aynı şekilde kesmemiz gerekiyor. Aynı büyüklükte. Üzerine bastırıyorum. İzini çıkardıktan sonra bir bıçak yardımıyla kenarlarını çizerek kenarlarındaki kuru kreplerimi alıyorum. Gördüğünüz gibi kreplerimiz oldukça güzel oldu. Kenarlarını kesince daha güzel durdu arkadaşlar. Şimdi artık kremamın krem şantisini koymaya geçiyorum. Çünkü pastacı kremam soğudu. İyice soğuduktan sonra çırpıcı ile bir miktar çırpıyorum. Daha sonra içerisine bir paket krem şantimi ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar iyice çırpıyorum. Ayrıca bu kremayı istediğiniz tariflerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer tarifimi bu kısmına kadar izleyip beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için oldukça önemli. Pastacı kremamın kıvamı da bu şekilde. Tam istediğim kıvamda oldu. Oldukça güzel bir kıvam oldu.
Hemen pastamın yapımına geçiyorum. Öncelikle bir tane krebimi aldım. Servis tabağıma koydum. Üzerine pastacı kremamdan sürdüm. Daha sonra ikinci krebimi koyuyorum. Pastacı kremamdan sürüyorum. Pastacı kreması bu arada tam olarak yetiyor arkadaşlar. on dört tane krep için yeterli oluyor. Bu pasta için kalıp kullanmanıza gerek yok. Krep hamurumdan tekrar üzerine koydum. Her yerini güzelce pastacı kremasıyla kaplıyorum. Üzerinin her yerini pastacı kremamızdan sürüyoruz. İçerisine farklı malzemeler de ekleyebilirsiniz isterseniz. Tamamen size kalmış. Tekrar krebimden koyuyorum. Pastacı kreması sürüyorum. Kreplerim bitene kadar bu işlemi devam ettiriyorum. Toplamda on dört tane krep kullandım ben. En sonuncu krebimi de üzerine koyuyorum. Üzerine pastacı kreması sürmeyeceğiz. Son krebimi de üzerine koyduktan sonra kenarlarından akan pastacı kremasını spatula ile güzelce düzeltiyorum. Üzerini kapatıp buzdolabına koyacağım. Sizler de etrafına geçirebileceğiniz bir şey varsa onu geçirip üzerine poşet koyarak dolaba koyabilirsiniz. Ben yuvarlak kalıbımı etrafına koyup üzerine bir poşet ile kapattım ve buzdolabıma koydum. Buzdolabımda krem şantisini hazırlayana kadar beklettim. Krem şantisi için bir paket krem şanti ve bir su bardağı soğuk sütümü alıp kıvam alana kadar iyice çırpıyorum. Soğuk süt kullanmak oldukça önemli. Daha çabuk kıvam almasını sağlıyor. Kreplerimi hazırlarken yirmi altı santimlik tava kullanmıştım. Bunun için krep hamurlarım birazcık küçük olduğu için pastamız da küçük oldu. Bunun için de krem şantim biraz fazla geldi. İsterseniz yarısını kullanabilirsiniz. Eğer pastanız büyük olursa hepsini de kullanabilirsiniz. Dolabımdan çıkardığım pastamın etrafını krem şanti ile kaplıyorum. Her yerini güzelce krem şanti ile kaplayalım. İsterseniz krem şantisi şekliyle de servis edebilirsiniz. Oldukça güzel gözüküyor. Farklı şekilde üzerini süslersiniz. Daha sonra servis edebilirsiniz. Ben yaş pasta görünümünde olmasını istediğim için etrafını krem şanti ile kapladım. Gördüğünüz gibi üzerini güzelce düzelttim. Benmari usulü eritmiş olduğum sütlü çikolatamı kenarlarından akıtarak sıkıyorum. Bu arada çikolatamı fırın poşetinin içerisine koydum. Erittikten sonra pastamın üzerine sıkıyorum. Fırın poşeti kesinlikle patlamıyor. Kullanabilirsiniz. Sıkma torbanız varsa onu da kullanabilirsiniz.
Üzerini bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Sizler isterseniz üzerini farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz. Dilimleme aşamasına geçiyorum. Toplamda sekiz dilim olacak şekilde pastamı dilimledim. sekiz kişiye hatta on kişiye kadar yetecek bir pasta. O kadar güzel gözüküyor ki iç kısmı arkadaşlar. Şimdi sizlere gösterdiğimde göreceksiniz. Çok lezzetli bir pasta oldu. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Daha önce denemediyseniz kesinlikle deneyin. Gördüğünüz gibi görüntüsü de harika gözüküyor zaten. Gördüğünüz gibi görüntüsü muhteşem arkadaşlar. Şimdi sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Yumuşacık bir kıvam var. Oldukça lezzetli bir pasta oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Ölçüleri tam tutan ölçüdür. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz arkadaşlar. Tarifimi sevdiklerinizle paylaşarak daha çok izlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Yeni videolarda ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.